Ben değilim abi. Ha işte öyle uyanıklık yapıyorsun ya Matcan'dan yavrum. Seni seni yatırırlar kardeşim. Burada A I olmayan gerçek bot modlarımız var. Onlar çakıyorlar. Kılıçlarını iyi kullanıyorlar. Bir de Kaan var. <laughs> Kaan da böyledir. Niye öyle dedin? <laughs>
Olunca e, pazar gününden anlaştığımız için pazartesi günü e, dışarı gittim. İşte bir o, o hurma vesaire eksik.
İbo eğlendin galiba. Al. Eşcinselliğin Allah tarafından lanetlendiğini açıkça söyledi. X Y Z Z. Muah, balım cansın. Ya yine korktum ya. <laughs> Ne oldu lan dedim.
Nuri Bilge Ceylan oyuncu aramadığında ne tarafa bakar?
Ne tarafa?
Doğu. Nuri
<laughs> Ahlat Ağacı filminde Doğu Demirkol'u oynatıyor. Abi Nuri Bilge Ceylan şöyle bir karakter. O adam bir oyuncuyu, oyuncu olmayan, hiç oyunculuk, yeteneksizin tekini oynatsın. Abi bir yetenek izlersin. Adam direkt oyuncu oynatıyor. Öyle bir herif. Hele Bennu Yıldırımlar, yılların oyuncusu Bennu Yıldırımları karşısına çekip de böyle fırçalıya fırçalıya. Bir sahne için ha bak, bir sahne için herhalde iki buçuk saat fırçasını atıyor. İşte şöyle oynayacaksın, bak şunu yapacaksın, bak buradan şuradan siz ışık verin falan. Oğlum çok çok fena bir herif. İnanılmaz iyi yönetmen. Muhteşem bir şarkı atacağım, ne olur atma. Ne olur atma. Bir ara mı? Ben, ben yayıncılığı bırakıyorum. <laughs> Neymiş bu? Ya bunu gördüm. Var, var, var. Var, var. Ulaştırma Bakanlığı'ndan.
İcra
Aa işte. İşte mevzu. Bak. Nejat İşler'i anlatıyor bak.
aranızda icra meselesi olduğunu buradan anlıyoruz, bu replikten. Daha önce onu belirten bir şey yok.
Tamam anladım.
Onun için önemli o, net olsun.
Tamam.
Ya bırak ya İsmail.
Bana artistlik yapma.
Tamam İsmail.
Yürü git.
Bak şimdi Nejat sen geç, öyle yapmayacaksın diye. Bak nasıl anlatıyor oğlum. Çok çılgın yönetmen ya.
Hadi, hadi eline sar, geç içeri. Ana Sevda. Necat.
Nejat biraz sen zorla zorla.
Ee, biraz zorla beni ya.
Biraz burada bir burada bir şey olsun.
Yani hemen hemen tutmamla dönme yani.
Bakayım gel bak.
Hani ta- Allah aşkına bir sus.
Amına amına
Ya ya kim İsmail ya İsmail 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 diyorum, kime diyorum?
Amına kodum ya.
O kadar mı?
<laughs> Amına koyduğumun ya. <laughs>
İsmail! İsmail diyorum, kime diyorum?
Amına kodumu ya.
O kadar mı? O kadar mı?
Yayıncılığı bırakmanla ilgili şarkı. Nah bırakırsın gibi bir şey. <laughs> Ya oğlum kardeş dedik ya. Allah senin gani gani. Allah daha sana ne verecek ki? Alttan üstten dıgıdık dıgıdık zaten. Daha ne olabilir ki? Hadi git diye şarkı atıyor, görüyorsun değil mi? Dün gece dinledik la bu şarkıyı bir de. <laughs> Yanlış yalanlar dolan. Kimin şarkısıydı la bu? Ha, Şebnem Ferah'ın, tamam. Logic, hoş geldin. Abi unuttun sanırım sorduğum öneriyi. Ha, uyuman lazım. <laughs> Bunu beklemiyordun değil mi? Abi gün içinde uykum geliyor, ne yapayım diyor. Benim de geliyor oğlum, beş saat altı saat yayından sonra benim halim kalıyor mu sanıyorsun? Ben yayını kapattıktan sonra gidiyorum iki üç saat uyuyorum. Ondan sonra kalkıyorum, işime gücüme bakıyorum. Ondan sonra gece yayın açıyorsak gece yayını açıyorum, kapatıyorum, bir daha uyuyorum. Açmıyorsak yemeğimi yiyorum, uyuyorum. Ya öyle oğlum, hayat böyle artık. Çahi alet, cehaletler dediğin için nickimi değiştirdim. Ya cehaletler garajı nerelerdesin ya? Buzi Garaj, hoş geldin. <laughs> Nerelerdesin oğlum sen ya? <laughs> Çiçeğim benim. <laughs> Çahi aletler. Cehaletler kardeşim onun adı. Mümkün mü böyle bir şey? Olur mu abi böyle bir şey? Özgür Özel sıfır şaka yan sokağımda miting yapacakmış bugün. Oğlum gidip oradan yayını açsana ya. Kolunu kaldıramıyorsun değil mi? <laughs> O vallahi gelmek isterdim ya. Ne eğlenirdik orada. Çekmiyor ki. Nasıl? Jammer mı var? Ha, fotoğraf çekme.